Arkadaşlar, orta saha olarak futbol kariyerimize başlıyoruz. Ve hangi akademide? Milan Akademisi, harika. Yunanistan'a gitmem. Hiçbir kulüp transfer etmek istemiyor zaten. İki kulüp transfer etmek istiyor beni. Internacional ve Almeida. Ben gitmem. Milan efsanesi olacağım büyük ihtimalle arkadaşlar. Young Boys'a gitmem. Ben hala Milan'da kalıyorum. Hala Milan'da kalıyorum. Milan'dayım. Milan'dan başka takıma gitmeyeceğim herhalde. Leverkusen. Milan'da kalıyorum. Son bir kulüp transfer etmek istiyor bizi. Toulouse. İki kulüp transfer etmek istiyor. Adana Demirspor. Düşüneyim. Türkiye'yi gezerim, ben Adana'ya giderim. Frankfurt'a giderim menajer olarak. Clean sheet'imiz yok. Asistimiz 221. Golümüz 365, iyi bir orta sahaya göre. Sarı kartımız 249, yuh. Kırmızımız 32. Biz Ramos'tan kötü olduk. Lig titlasımız 9. Şampiyonlar Ligimiz 3. Dünya Kupamız 1. Ballon d'Or'umuz 3. Harika bir kariyer oldu.